Evet, saati gösteriyorum şu anda. Buyursunlar. dört yirmi dört. Büyük ihtimalle Tahir'in uğursuzluğundan dolayı bu gece böyle. Ben de uyandıracağım diye korkuyordum. Saat üçe kadar tenisteymişiz, bir geldik. Pelin kızlarla beraber yerde. Ne yapıyorsunuz bakayım? Çok uykum var. Yarın Pelin'in sırası olduğu için ben sabah uyuyacağım. Pelin
Tamam, siz oynuyorsunuz güzel işte.
Tamam, biz yatalım.
Ben yatayım.
Ha, biz derken şey, ben Tahir ve çocuklardan bahsediyorsun zannettim.
Sen şey dalmaya mı buradan Çanakkale Körfezi?
He? <laughs> Nereye? Çanakkale Üniversitesi'nde dalmaya mı?
Körfezi.
Heh.
Oo.
Aşkım bu içlik.
Dalgıç kıyafeti gibi duruyor buradan.
Bu arada biz de bir saatliğine gideceğiz dedik. Saat kaçtı gittiğimizde? on ikiydi.
Evet, neden?
üçte geldik. Ha, evet. E, Tahir çok güzel oynadı. O yüzden yarın kafasında un ve yumurta kırılacak.
Un da mı kırılıyor?
Un ve yumurta kırılacak.
Gördün mü?
Un
Aynısı.
Tamam, bunu bir yumurta.
noktalı bir.
Bu ve ben. Sakal var.
Unu da kırabilirsin.
Bak bende de sakal. Ama benim sakalım siyah da.
Yeter ki kalpler kırılmasın. Son bir senedir Tahir'le maçlar yapıyoruz.
Şöyle yapalım.
Hiç yenemedi. Her geldiğinde yeneceğini iddia ediyor. Allah'tan da çok güzel bir güne denk geldiniz arkadaşlar.
Bu yapılmaz ya.
Kimin uykusu var? Parmak kaldırsın. Şu an uyuyorsun sen. Anne anne. Uykusu var mı kızım?
Nereye giydiriyor bu?
Hı? Saat şu anda beşe geliyor.
Evet, ayakları giydi.
Farkındasınız değil mi?
Bu kimin peki?
Ne gülüyorsun kız?
Bu bana olmuyor.
Kendini mi çekiyorsun?
Baksana. Benim ayağım kocaman.
Ali'ni çekelim. Gel bak, Ali'ni çekelim bak şimdi. Ali, babacığım, uçurtmayı anlatsana. Nasıl uçurtma uçuruyoruz?
Havaya atıyoruz uçurtmayı.
Bir yere taş attım pencereye, tık dedi, anası çıktı. Hadi uyuyalım mı Ali? Uyuyalım mı babacığım? <laughs> Ne yapıyor kardeş? Biz, biz bu arada Tahir'i tanımayanlar bu videoyu tanıyacaklar. Enteresan deyimleri vardır.
Hı?
Ne oluyor kızlar? Öpücük bir de. Hadi sarılın birbirinize, uyuyalım. Öpelim bitsin. Hmm, aferin kızlarım. Hadi. Tamam. Tahir amcası iyi geceler size. Biz hadi yatıyoruz. Kendine iyi bak. Tamam.
Ben rahatım. Ben sabaha kadar uyuyorum.
Sen ne yapıyorsun? Hadi aşkım gel.
Uykum var. Ne yapacağımı bilmiyorum. Annem gel.
Valla ben de gelirim de en azından bir dört saat uyurum diyordum. on ikide gittik. Bayağı ne kadar? üç saat tenis oynamışız. Çünkü bir kural yok. Kural şu. Tahir yenene kadar olması lazım. Yenemeyince de üç saati buluyor. Tabii önce böyle değildi. Bayağı ağladılar.
Daha yumuşak olabilir.
Normalde biz yatağa koyarız. Bırakırız, uyurlar. Böyle bir şey yok.
Balık mısın sen?
İlk defa oldu. Gerçekten ilk defa oldu. Bir yatağa bırakırız. Sütlerini içerler. Sabah sekizde kalkardık demişlerdi ama böyle dengeleri değişiyor, şaşıyor diye inanmamıştım. Neden olmuş olabilir? Burada yorumlara yazarsınız. Kızlar kendinde değil. Koşup koşup Tahir'e sarıyorlar baksana. Normal sarılmazlar. Bir terslik var. Ne oldu kızlar? Rüya mı gördünüz?
Seni ben. Anne. Biraz döküldü. Hiçbir şey olmaz. Su, su. Evet. Çok az dökülmüş.
Tahir, sence neden uyumadılar? Bilimsel bir açıklama istiyorum.
Enerji. Yani olabilir. Enerji gelmiştir. Ayakta kalmak istemişlerdir.
Kucağıma aldım. Kucağımdayken rahatlardı. Çok yoruldum ama böyle yarım saat boyunca, hatta bir saat sürdü. Uyumadı. Ki kucakta da on aylıktan beri uyutmuyoruz. Oturuyorum, oturduğum için ağlıyor. Kalkıyorum, kalktığım için ağlıyor.
Bu yerdekileri de al.
Ondan sonra
on bir.
kaliteli espri geldi bu saat.
Bir şey söyleyeceğim. Çocuklara bakar mısın? Tuvalete gideceğim.
Aa, arkadaşlar çocuğu olanlar bu yalanabilir. Tuvalete gidiyorsa uyuyacak.
Aşkım vallahi ben tuvalete gidiyorum.
Ben hala hikayemi anlatalım. Kısacası hiçbir şekilde sakinleştiremedim ki bugüne kadar Lina'ya böyle bir şey olmazdı. Kucağıma geldiği an ki dediğim gibi sürekli yataklarında uyurlardı. Kucağımda da uyuyakalır. En kötü ya öyle beraber uyuyakalırdık ya da yatağına yatırırdım ve tekrar sabah kadar uyurduk. Ama bugün ne olduysa bunun sebebini bilenler lütfen yazsın yorumlara. Salona gidelim diyor. Salona gittim. Sonra salona gittik diye ağlıyor. Tekrar yukarı çıkalım diyor. Yukarı çıkıyorum. Tekrar yukarıdayken aşağı inelim diye ağlıyor. Aşağı iniyorum, tekrar yukarı çıkalım diye ağlıyor. Oturuyorum, kalk diye kalk diye ağlıyor. Kalkıyorum, oturalım diye ağlıyor. Kaldım, olduğum yerde kaldım. Ne yapacağımı bilemedim. Sonra da durum bu. Saklambaç oynuyorlar ya.
Burayı burayı.
Lina'cığım çok güzel bir yere saklanmışsın. Ha. Kimse bulamaz seni orada.
Ay yakaladı ya bizi. Koş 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 koş.
Koş koş.
Sayıyorum, sayıyorum. bir, saklanın. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Burayı saklanma. Neyse ben seni korurum hadi.
Önüm, arkam, sağım, solum, saklanmayan sobe. Aa! Koş. Koş odana saklan. Saklan, geliyorum. Saklan bir yere, sayıyorum. Sen de mi saklandın?
Yok ben yatıyorum.
Aa. Ali nerede bakayım?
Girdi.
<gasps> Burada. Ona kadar say. Başla.
Anne saklandı. Sabaha kadar bulmayalım anneyle. Aç kızım. Çıkar örtüyü. Aç örtüyü. Aç. Aç örtüyü annenin. Çek örtüyü. Çek çek çek. Aferin. Çek. Nina beni uyutmuyordun kız örtümü çekip. Çek annenin örtüyü çek. Çek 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 örtüyü aferin. Çek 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 al. Al aşkım al.
Buldun mu beni?
Kalk de anneye kalk kalk kalk.
Ali.
Canım.
Işığı kapar mısın biraz?
Ben de seni çok seviyorum. Bir tanem iyi geceler.
Aşkım saat beş mi ne ya? Daha hiç uyumadım ya. Ya yarın ben uyuyacağım bir iki saat gerçekten.
Gereken şeyler var. Bir iki saat. Peki ben sabaha kadar uyumazsam ne olacak?
Sen de yarın bir iki saat uyuyacaksın.
Tamam, çocuklar da Tahir mi emanet? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Doğa. Gel. Gel. Doğa.
Uyuyun mu uyumadın? Niye mi uykun yok? üç saattir tenis oynuyoruz. Ondan önce kahve içtik.
Yani normalde direkt bayılman lazım.
Nabzımız üç yüz elliye çıktığı için. Alin, buraya sallar mısın kızım? Bay bay yap. Bay bay. Öpücük bir de.
İkinci bölüm. İkinci bölümde size anlatacaklarımız var. Şimdi Alin ve Lina saat şu anda kaçmış? dört elliymiş. Neyse, önemli değil. Bakalım Alin, Lina babalarıyla dört ellide nasıl vakit geçiriyor?
Sıra sizde. Yap aynısını. Bir, iki, üç. Çık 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 çık. Saat sabahın beşi ama biz çok mutluyuz. Yarın siz uyuduğunuzda. Anne nerede uyuyor? Uyuyor mu? İyi geceler diyelim anne. İyi geceler de. İyi geceler. I love you de bir de anne. I love you. Bu ne renk? Çok yaşa. Sıra Alin'de. Alin sen bas. Alin sen bas. Sarı. Beyaz.
Bu arada bana Instagram'dan kitap öneren diyenler arkadaşlar, kitap öner diyen arkadaşlar için bu kitap tacirlerini öneriyorum. Çok güzel.
Burada burada karşı demiyorum.
En sevdikleri şey. Böyle kitapları okusunlar, karıştırsınlar.
Anne
Ne istedin babacığım? Hı? Süt mü? Uykumuz mu geldi? Tamam, biz süt içip uyuyalım, tamam. Alin, sen de süt istiyor musun? Alin. Süt istiyor musun Aliş? Kim süt istiyor parmak kaldırsın. Bir şey soracağım. Mesela şu an görüyorum tüm ocakların altını kapatmışım. Tamam mı? Ona rağmen sizde de oluyor mu? Kapattığınızda emin olduğunuza rağmen dönüp dönüp bakıyor musunuz? Ben ışığı kapatıp tekrar açıp tekrar gelip yukarı çıkmama rağmen tekrardan aşağı inip kapattığıma emin olsam bile bakıyorum. Bu normal değil biliyorum. Bunu yapmış olduğumu bilmeme rağmen tekrar gelip tekrar bakıyorum. Bu da normal değil. Biliyorum. Neyse sütleri götürelim. İnşallah uyurlar. Sütler geldi. Şşt. Lina'ya da ver. Bunu da Lina'ya ver. Lina de çağır Lina'yı. Lina'ya ver. Al kardeşim bir tanesini. Hadi bakalım yatmaya.
on dokuz aydır en zorlandığım, e, yani en mücadele ettiğim kendimle.
Gerçekten öyle. Birbirinden farklı <laughs> tonlamalarla, vurgularla apayrı şeylerden bahsettin. Yani diyor ki kısacası en zorlandığım gün dündü. Bu videonun adı da bu olacak. En zorlandığım gün dündü. Tahir'cim bir dakika bir sus ya lütfen ya.
Abi, kardeşim iddia bu değildi ama.
İddiaya giriyorsan arkasında kalacaksın. Tamam. Neydi?
Kafamda yumurta kıracaktınız.
Onu da atacaktık. Tamam.
Evet ama elindekiyle değil.
Elimdeki ne ya?
Sağ elinde şu an tuttuğun şeyle değil ya.
Tamam hayır bu başka bir şey. Şu an iddiaya koymuyoruz ki buraya.
Tamam.
Sen onu da yapmasak mı diyorsun bana hala? İddia ne için?
Yo yo onu yaparım ama kayıt altına alınmasına gerek yok yani.
Yapılmak için ya. Tamam neyse ben biraz dün gece hakkında konuşmak istiyorum. Nasıl? İyi miyiz? Hayır. Anlat Pelin'cim.
Arkasından alalım.
Biz yokken ne oldu? Neler yaşandı?
En zorlandığım gün dündü.
Saat iki gibi Alin ile Lina, yani ikisinden bir tanesi önce uyandı ve sonra diğerini uyandırıyor zaten. Sonra yanlarına gittim. E işte en zorlandığım şey bu. Önce bir tek başımayken bir tanesini aldım kucağıma. Diğeri sonra zaten başlıyor beni de al, beni de al diye. Öbürünü bırakırken çığlık çığlığa tırmanıyor ve bırakmıyor tabii ki. Sonra Lina'yı alıyorum. E, Lina'yı da bırakıyorum yatağına, tekrar ağlamaya başlıyor. Ben de dedim ki Tahir, ikisi de kucak kucak yapıyor yani al al al.
Sonra tam sakinleştiler.
Bir de karanlık oda, açmıyorum ışığı ki bey uyusunlar diye. İkisini aldım kucağıma, yatağa yattık. Sonra birbirlerini ittirmeye başladılar. Ondan sonra yere inmek istedi Lina. Lina'yı yere indirdim. Alin yatıyordu. Sonra Alin de tabii ki yere inmek istedi. Yere indirdim. Yere yastıkları koydum. Kapkaranlık oda. Orada onları uyutmaya çalıştım. Saat üçe kadar.
Tam sakinleştiler, uyuyacaklar.
Tam sakin. Herkül, Herkül oda bizim e, bebeklerin odasında.
Anıl'la
Dedim ki Allah'ım yani, yani telefon da yanında değil. Anıl girdiği an Herkül çıkacak ve havlayacak.
benim de şarjım bitmişti ama çok dikkat ettim.
Evet ettin ama neyse. E, sonra yerde yat, yatırmıştım onları.
Kısacası biz gittikten sonra Herkül havladı. Çocukların yanında. Sonra zaten baba baba, anne anne.
Tam böyle ikisini de seviyorum, sırtlarını falan böyle. Tam o sırada Herkül e, duydu Anıl'la Tahir'i. Sonra Herkül dışarı tır, tırmalayarak kapıyı e, kapılarından çıktı.
Çocuklar da bizim geldiğimizi anladı.
Çocuklar da evet böyle hemen kalktılar.
Baba baba.
Baba, baba.
Baba baba. Evet, özellikle en çirkin yumurta seçildi. Tahir sen de bak.
Ben, se- ben senin cezalarını yayınlıyor muyum internet? Sanal ortamda.
Hepsini de yayınlan. Hepsini. Hatta bana paylaşın.
Ben hiçbirini görmedim.
Herkes kendi sosyal medyasında paylaşacak diye anlaşıyoruz ama sen diyorsun ki Anıl sen de kendini de paylaşacaksın dedin.
Ben hiçbirini ben hiçbirini görmedim. Ben paylaşmadım.
Bana bir bak. Bana bir bak.
Paylaşmadıklarım oldu.
Sana bu yumurtayı seçtik en kirlisini. <laughs> Aa evet kızlar hazır mısınız? Çok güzel bir şey yapacağız birazdan. Bu arada şöyle bir şey var. İddiaları Tahir belirliyor. Yani ben iddiaya girelim yapalım demiyorum. Kendisi belirliyor. Kendisi yense bana acımayacak.
Ama zaten senin tişörtünü falan giydi. Senin kafanda kıralım daha iyi yani. Ha, kendi kıyafeti olması gerek.
Alakası yok.
Hayır.
Aşkım e, arabaya nasıl binip gidecek mi öyle?
Mantık.
Gelin bakalım. Annesi. Anneyi tutun. Anneyi.
Bakın şimdi çok eğleneceğiz. Hayır, soğuktan.
Dün bu arada Tahir bizim için uykusuz kaldığın için teşekkür ederiz. Kutlama yapıyoruz o yüzden.
Evet. Teniste yenilen Tahir'in hazır.
<laughs> Aşkım hadi. Oo! <laughs> Yok öyle bir şey, dur.
İddiada kaybetti.
Ne yapıyorsun Elina?
Bir şey yapmıyorum, gel.
Kanka yalnız çok tarz oldun ha şu an.
Abi abandın resmen ya.
Saçmalama.
Beynimde hücre kalmadı şu anda.
Ya
Ben bunun intikamını alırım ama.
İnşallah yani bekliyoruz.
Yok sen, sen yaptın ya.
İnşallah. Ha, tamam.
Aynısını elbet bir gün.
Ha, bana.
<laughs> Sana da yaparım da.
Ha.
Yani Anıl'a yaparken de bu sertlikle falan.
Ha. Sert yapmadım ya.
Kızlar ne oldu?
Beynim çatladı.
Tahir son sözle kapanış yapıyorum. Söyle. İçinden geçen ilk kelimeyi söyle.
Onu söylersem dıt diye geçersin.
Neyi söylersen?
O yüzden
İçinden geçen... Oyda! Bitmek bilmeyen iddialar.
Tahir'cim teşekkür ederiz her şey için. Dün uykusuz kaldık. Bizi sabah uyuttuğun için teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim.
Çocuklarımıza dayılık yaptığın için teşekkür ediyorum.
Yani çok iyi misafir, misafirperverlik yaptığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ay suratında bir beyazlık var. Nedir o?
Şey diyeceğim, raketlerini falan bu koltuğa bıraktım, her şeyi e, çöpe attım, haberin olsun.
Nereye koydun kanka? Sağ ol. Teşekkür ederim.
Tamam.
Kendine iyi bak. Bugün zaten yumurta ve et tüketme, gerekli proteini aldın. Tamam mı kardeşim?
Ben bir şey söyleyeyim mi sana?
Kendine iyi bak. Söyle kardeşim, dinliyorum.
Bunların hepsinin cezasını üç katla vermezsem silin hayatınızdan beni.
Ben haksız bir şey yapmadım. İddiaya girdik. Kaybeden yaptı.
Özellikle Pelin Akil'e söylüyorum.
Ha, ona konuşabilirsin konuşacağını. Bay bay.
Bütün hücrelerimi yok etti.
Tamam, selam söylersin herkese, tamam.
Amcalarım. Amcam bay bay yap bakayım amcaya.